Merkez yeri İstanbul.
Evet.
İstanbul'da böyle bir yer var ve suyun dev bir nehir akıyor ve akan nehrin kenarında da böyle bir tarafı, yani bir tarafı insanın bu dünya, öbür tarafının öbür dünya olduğuna inanılıyor. Dolayısıyladır ki İstanbul'dan yapılan bir simülasyonla yazılmış olan bir kitap. Bun, bun,
Burada bir soru Aytunç abiye
Evet.
pardon, bunların hepsi,
ben sormak isteyeceğim. Tamam.
Buyurun.
pardon bir cümle söyleyeyim.
Buyurun.
Bunların hepsi nekromansi dediğimiz özel bir okült sanatıyla ilgili.
Aytunç abi, şimdi bahsettiğiniz nehir.
Evet.
İstanbul'da var mı böyle bir nehir?
İstanbul'da var böyle bir nehir.
Gördünüz mü?
Bunun yerini de ben <laughs> biliyorum ama geçenlerde başka bir yerde de söyledim. Bunu e, bulurlar. Yani
Çok önemli
Bulurlar.
söylemeye gerek yok.
bir e, açıklama yaptı aslında.
Evet, evet.
Evet.
Abi
Bunu
Biraz açar mısınız o zaman?
bir
Yani izleyicilerimiz de merak edecekler.
e, bunu hayır bunu bakın merak merak iyi şey değildir hayatta.
Ya bu nehrin nasıl bir özelliği var?
<laughs> Bu bu nehir çok çok
İstanbul çok gizemli bir şehir tabii. Yani İstanbul'un gördüğümüz yerin altında, yerin altını izlememiz lazım.
yerin altında yerin altında yok
Dehlizler, dehliz midir bahsettiğiniz?
Evet.
canım dehliz mehliz küçük şey.
Yani Boğaz'ın altında dahi bazı su akıntılarının olduğunu, aslında bugün ilginç bir resmimiz de var, onu göstereceğiz.
Evet.
Tarihte İstanbul Boğazı dondu mu?
Evet.
Evet.
İnsanlar, şimdi bazı resimler gönderiyorlar. Bakıyorsunuz ki Boğaz'ın orada insanlar yürüyorlar suyun üzerinde.
Tabii.
Bu nasıl olmuş diye.
Evet.
Kimisi diyor ki olur mu böyle şey, ama resimler var.
Karşıyaka'ya geçilmiştir İstanbul tabii.
Evet.
Karşıyaka'ya Aytunç Bey de hatta bu yaşadığını anlatıyor.